Kırşehir'de Aile Okulu Projesi kapsamında 2905 aileye eğitim verildi. Aile içi ilişkiler, ev yönetimi ve çocukların davranış yönetimlerine rehberlik edilmesi hedefleri doğrultusunda Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından yürütülen Aile Okulu Projesi kapsamında bugüne kadar ilimizde 109 kurs açılmış ve bu kurslarda 2905 aileye eğitim verilmiştir. Halk eğitimi merkezlerimiz bünyesinde aile içi iletişim becerileri, bilinçli ve güvenli teknoloji kullanımı, çatışma ve stres yönetimi, bağımlılıkla mücadele, sosyal duygusal beceri gelişimi, akran ilişkileri, sağlıklı beslenme ve fiziksel aktivite, ahlaki gelişim alanlarında açılan kurslarda eğitim gören öğretmenlerimiz kendi okullarında ailelere yönelik eğitimler vermektedir. Covid-19 salgınının günlük yaşam tarzını değiştirmesi sonucu artan kaygı, uzaktan eğitim çalışmaları nedeniyle öğrencilerin okuldan uzak kalmaları sonucu okula karşı tutum ve algıların olumsuza dönmeye başlaması, sosyal ve duygusal gelişimin yavaşlaması, öğrencilerin kamu politikalarının uygulanma hizmetinden mahrum kalmaları, salgın sürecinde aile bireylerinin evde televizyon, bilgisayar, telefon ve internette geçirdikleri sürenin artması ve aile içi muhabbet ve sorumluluğun azaldığının tespit edilmesi ve benzeri ortaya çıkan sorunları öğretmen, veli ve öğrenci işbirliği ile aşabilmek, bu sorunlarla baş edebilmenin yollarını hep birlikte bulabilmek için Mart 2022'de Aile Okulu projesi hazırlanıp ve Aile Okulu eğitimleri başlatıldı. Ailelerin farklı eğitimlerle çok yönlü desteklenmesi amacıyla Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hayata geçirilen Aile Okulu projesi 81 ile yaygınlaştırılmış ve projeden bugüne kadar 1 milyon aile yararlanmıştır.
Eğitime katılmamızın amacı, yani faydasını nasıl gördük derseniz, çocuğumuzla iletişimimiz daha farklılaştı. Mesela dur demesini, hayır demesini, evet demesini öğrendik, öğrettik.
Bu eğitimi almaktaki amacım topluma çok daha faydalı bir birey yetiştirebilmek adına çocuklarımı ve etrafımdaki çocukları, çocukların velilerini, ailelerini bilinçlendirmekti aslında amacım. Bu gibi eğitimlerin ben yaygınlaşmasını çok istiyorum. Ve herkese de hemen hemen her veli, hatta anneanne olsun, babaanne olsun, hala, teyze, artık kim varsa bu eğitimlere katılarak kendilerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum.
Ders konusunda bayağı bir zorlanıyorduk çocuklarla. Bu eğitim sayesinde çocukla ders nasıl çalışılır, nasıl hani çocuğu adapte edebiliriz derse, o konuda bana çok faydası oldu.
Ben kendi aile hayatım içinde, velilerin aile hayatı içinde de benzer problemlerimiz olduğunu keşfettim.
Bazen böyle bir kilitlenip kalmaya başladık, yani çocukla baş etmek için bir çare arıyorduk. Yani bu çareyi de aile eğitiminden dolayı yani bulduk gibi geliyor bana.
Hayatımıza yön verecek güzel bilgiler aldık. Çocuklarımızla beraber okullu olmaya aileleri, anneleri, babaları dahil ettikleri için okulumuz yönetimine ve organize eden öğretmenlerimize özellikle çok teşekkür ediyorum.
Ben oğlumla daha doğru iletişim kurmak, onu daha iyi anlayabilmek ya da kendimi ona daha doğru ifade edebilmek için bu kursa katılıyorum. Bundan da çok memnunum.
Bu eğitimle birlikte bildiklerimi tekrar hatırladım, unuttuklarımı tekrar hatırladım ve bir sürü yeni şey öğrendim. Bu çocukla ilişkime yansıdı, eşimle evdeki ilişkime yansıdı, arkadaşlarımla ilişkime yansıdı. İletişim çok önemli bu dünyada.
Bu eğitimin en faydalı yanı aileler bir araya, anneler, babalar bir araya geldiği zaman kendi dertlerinin başka ailelerde olduklarını fark ediyorlar ve paylaşım yaptıkça birbirleri arasında dertlerini paylaştıkça faydalandıklarını ve rahatladıklarını gözlemliyor.
Açıkçası bu eğitimler bana çok iyi geldi. Herkese tavsiye ederim.